Patates röstiyi tavada yapmayı denediniz mi? Tost makinenizi kapın ve hadi mutfağa girelim. İlk olarak iki büyük patatesi soyun, soyun ve rendeleyin. Fazla nişastayı hızlıca durulayın, sonra suyunu sıkın. Patateslerinizi bir kaseye atın. Bir yumurta kırın, bir tutam tuz ve karabiber, bir de biraz sıvı yağ ekleyin. Hepsini karıştırın. Şimdi tost makinenizi önceden ısıtın. Kolay temizlik için içine pişirme kağıdı serin veya sadece biraz yağ sürün. Patates karışımınızı içine eşit şekilde yayın. Kapağını kapatın ve 6 ila 8 dakika bekleyin. Bu süre mutfağınızda dans etmek için tam da yeterli. Dışı çıtır, içi yumuşacık olduğunda patates röstiniz hazır. Ekstra lezzet mi istersiniz? Biraz peynir veya otlar ekleyin. Hızlı, kolay ve lezzetli. Patatesler bir daha asla sıkıcı olmayacak.